Efendim merhaba. 5 Haziran 1977 Türkiye'de yapılan bir genel seçimin tarihidir, yıl dönümüdür. 1977'nin 5 Haziran seçimlerini tahlil etmeden önce, üzerinde yorum yapmadan önce bir önceki seçim olan 1973 seçimlerini birazcık hatırlayalım. Milli Görüş Partileri ilk partisi olan Milli Nizam Partisi kurulmuş, hemen arkasından kapatılmış. Onun yerine kurulan Milli Selamet Partisi ise daha kurulur kurulmaz teşkilatlarını tamamlayamadan doğru dürüst hemen seçimlere girilmiş idi. 1973 seçimleri ve meclise yansıyan tablo 48 milletvekili ve 3 senatörle Milli Görüş Partisi olan Milli Selamet Partisi girmiş olduğu ilk seçimlerden bu neticeyi almış. Adalet Partisi, Cumhuriyet Halk Partisi, Demokratik Parti ise diğer Cumhuriyetçi Güven Partisi de vardı elbette, MHP de var idi. Diğer partilerde meclise milletvekillerini sokmuşlar idi. Koalisyon kaçınılmaz idi. Çünkü hiçbir parti tek başına iktidarı yürütecek çoğunluğa sahip değildi. Adalet Partisi Genel Başkanı Süleyman Demirel'in ağzından millet bize bu sefer muhalefet görevi verdi diyerek kenara çekilmiş, hiçbir partiyle koalisyona gitmeyeceğini deklare ederek kenardan adeta koalisyon kuracak olan diğer partilerin yok oluşunu izlemek üzere kenara çekilmiş idi. Çünkü ülkenin dertleri çoktu ve de iktidara gelecek olan koalisyon partileri bu dertlerin altında ezilip kalacaklar idi. Demirel'in hesabı bu idi. Mecburen başka alternatif olmadığından Cumhuriyet Halk Partisi ile Milli Selamet Partisi uzun uğraşılardan sonra bir koalisyonda bir araya gelmeye muvaffak oldular. Hemen propagandalar başlamış idi. Solu iktidara getirmek, Komünistlerin koltuk değneği olmak gibi ithamlarla Milli Görüş Partisi'nin yıpratılmaya çalışıldığını görüyoruz. Bir derecede de muvaffak olmaya başlamışlardı. Ama tam o sıralarda efendim Kıbrıs'ta bir ihtilal yapan Nikos Samson isimli Rum subayı Makarios'u devirecek, orada Müslümanları ve Türkleri kesmeye başlayacak idi. Ve adayı tam Yunanistan'a bağlayacak idi ki bu sefer bu hükümet diğer ondan önceki hükümetler gibi Kıbrıs'ta efendim oyalayıcı bir politika takip etmek yerine derhal çıkarma yapılmak üzere harekete geçmiş ve karar alındıktan sonra da efendim Temmuz ayında Kıbrıs'a çıkarma yapılmış idi. İki aşamalı yapılan Kıbrıs müdahalesinden sonra bugünkü Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırlarına kadar efendim Kıbrıs denetim altına alınmış, orada barış sağlanmış ve yeniden olaylar rayına oturduktan sonra da bu sefer hiç de hakkı olmadığı halde Ecevit, merhum Ecevit kendisini kahraman ilan ettirecek ve seçimlere gitmek üzere hemen hazırlık yapıp koalisyonu bozmaya kalkışacaktır. Halbuki Kıbrıs'a çıkarmada Cumhuriyet Halk Partisi kanadı hep muhalefet görevi yapmış, çıkarma yapılmaması yönünde efendim uğraşmış ama Milli Görüş Partisi olan Milli Selamet Partisi ve onun lideri merhum Profesör Doktor Necmettin Erbakan'ın şahsi çabaları ile arkadaşlarının da yardımı ile ordunun harekete geçilmesi sağlanmış ve Kıbrıs Barış Harekatı yapılmış iken Ecevit bunu kendi lehine puan olarak yazmak ve tek başına iktidara gelmek üzere harekete geçip koalisyonu bozmuştur. Bozulan bu koalisyondan sonra elbette bu arada af kanunları çıkarılmış, hapiste yatan gazeteciler ve fikir adamları salıverilmiş. Bu arada elbette sol tandanslılar da salıverilmiş ama en önemlisi de Osmanlı hanedanından olup yurt dışında bulunanların da yurda giriş yapabilmeleri imkan dahiline gelecek şekilde bu af kanununa bir madde ilave edilmeye muvaffak olunmuştur. Aslında bu bir af maddesi değildir. Bu Osmanlı hanedanından bir özür maddesidir ve onların hiçbir suçu yokken dışarıya çıkarılmışlar idi. Onların yurt içine gelmeleri imkan dahiline gelmiş oldu. Hemen seçime gideceğiz zannediyordu Ecevit ama hiç de öyle olmadı. Milli Görüş Partisi, Milli Selamet Partisi acele ve baskın seçimi engellemek suretiyle, çünkü millet bizi daha yeni seçmiştir, yapacak çok büyük hizmetler vardır. Hemen kolları sıvayıp bu hizmetleri yapmamız gerekirken seçime gitmekte neyin nesi diye engeller koymuş. Çünkü mecliste anahtar partisidir, anahtar bir partidir. Dolayısıyla da hem amblemi anahtardır.
Dolayısıyla erken seçimi engellemek suretiyle yeni bir koalisyonun kurulması için ön ayak olmuş ve yeni koalisyonda Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi, Milliyetçi Hareket Partisi ve Cumhuriyetçi Güven Partisi'nden oluşan dörtlü bir koalisyon hayata geçmiş olacaktı. Memleketin yapacak çok işi vardı. Çünkü Kıbrıs Barış Harekatı'ndan sonra ambargo konulmuş. Bu ambargodan ülkemizin zararsız çıkabilmesi için çalışmalar başlatılmış, ağır sanayi hamlesi başlatılmış, Amerikan üsleri bu ambargoya mukabil kapatılmış ve de ülkede harıl harıl bir kalkınma hamlesi başlatılmış idi. Bütün imkansızlıklara rağmen efendim ağır sanayinin planlaması acele yapılacak. Türkiye'de kurulacak olan harp sanayi, ağır sanayi, makine yapan makineler, üreten fabrikalar kurulmak suretiyle, temelleri atılmak suretiyle, planlaması yapılmak suretiyle, bedelleri ayrılmak suretiyle Türkiye'de yeni bir dönemin başlangıcı ortaya gelmiş olacaktı. Elbette bunu yabancı güçler hazmedemezlerdi. Onların pazarı olmalıydı Türkiye. Onların sanayi mamullerini tüketecek bir ülke olmalıydı Türkiye. Onların adeta sömürgesi olarak devam etmeliydi Türkiye. Bu ağır sanayi de neyin nesiydi? Bu kalkınma da neyin nesiydi? Bunu engellemek lazım. Baskın seçime gitmek gerekiyordu. İşte bunun için kolları sıvadılar. Önce Milli Selamet Partisi'ni eritme politikaları gündeme getirildi. Erbakan hocamıza isyan başlatıldı ve parti içinde 24 tane milletvekilinin birer birer her gün ayrı ayrı basın toplantısı yapmak suretiyle istifa etmeleri sağlandı. Bu şekilde Milli Selamet Partisi'nin sonu getirilecek idi. Ama milletimiz olayı görüyordu. Milletimiz bu olayların nasıl tezgahlandığını fark ediyordu. Ve 1977 seçim kararı işte bu şartlarda alınmış idi. Cumhuriyet Halk Partisi ve Ecevit hala efendim Kıbrıs Fatihi rollerinde birinci parti olacaklarını, iktidara geleceklerini zannediyorlardı. Yapılan seçimlerde Cumhuriyet Halk Partisi en büyük parti olabilmişti ama bütün propagandalara rağmen, bütün milletin Fatih olarak, Kıbrıs Fatihi olarak lanse edilmesine rağmen milletin uyanıklığı sayesinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelememiş ama en büyük parti olarak seçimlerden çıkmış idi.
Adalet Partisi seçimlerden efendim bir miktar güçlenerek çıkmış. Milli Selamet Partisi ise milletvekili adedini 48'den <clears throat> 24'e indirecek ama oy oranı bir miktar veya aldığı oy miktarı bir miktar artış gösterecek idi. Yani millet bütün aleyhteki propagandalara rağmen kendisine sahip çıkan milli görüşü tekrar ortaya koymuş ve onun seçimlerden yine muzaffer bir şekilde çıkmasını sağlamış idi. Yine Anahtar Partisi'ydi Milli Selamet Partisi. Onsuz hükümet kurulması mümkün değildi. Çünkü Adalet Partisi ile Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir araya gelerek bir koalisyon oluşturmaları mümkün değildi. Mümkün değildi çünkü birbirlerinin varlık sebebiydiler. O ona saldırarak güçlenecekti, o ona saldırarak güçlenecekti. Birbirlerini millete tehlike göstererek kendileri güçlenmeye gayret ediyorlardı. Biz bu filmi o günde izliyorduk. Bugün de aynı filmi izlemiyor muyuz muhterem izleyicilerim? Bir parti diğer partiyi tehlike göstererek güçlenmeye çalışıyor. Bir öbür parti de onu göstererek ikisinin de işine geldiğinde meydanlarda bir horoz dövüşünün olduğunu görüyoruz. Belden altına vurmalar, acayip sözler birbirlerine sarf etmeler ve de edebe adaba uymayan küfür derecesine varan sözler ortaya koymak, davranışlar ortaya koymak. İşte o gün bu iki büyük partinin yaptığı bu idi ve seçimlerden sonra da bunlar bir araya gelip koalisyon kurmaları mümkün değildi. Milli Selamet Partisi'ne ihtiyaçları vardı. Yapılan görüşmelerden sonra yeniden ikinci Milliyetçi Cephe dediğimiz Adalet Partisi, Milli Selamet Partisi, Cumhuriyetçi Güven Partisi ki Güven Partisi olarak devam etmişti seçimlere ve Milliyetçi Hareket Partisi olarak dörtlü koalisyon ikinci defa kuruldu. Yeniden kollar sıvandı. Yeniden Türkiye'nin yollarına düşüldü. Yeniden temeller atıldı. Yeniden ağır sanayi gündeme getirildi. Bu arada diğer başka dertler de bir bir hallediliyordu. Bir başka gün ve tarih programında neler yapıldığını sizlerle paylaşmış olduğumu hatırlıyorum. İşte yabancılar tekrar harekete geçtiler. Ağır sanayi kurulmamalıydı. Türkiye'de makine yapan fabrikalar kurulmamalıydı. Çünkü Avrupa'da bunlar üretiliyordu, burada üretilecekler. Türkiye bir pazar olmalıydı. Mesela araba yapan fabrikalar kurulmamalıydı. Arabayı Avrupalılar üretmeliydi. Türkiye'ye araba satmalıydılar.
Karayolları geliştirilmeliydi onların dediğine göre. Demir yolları unutulmalıydı. Deniz yolları unutulmalıydı. Çünkü Türkiye'den kazanacakları çok döviz miktarı var idi. Bunları kazanmalıydılar. Hemen ortaklarla, Milli Selamet Partisi'nin haricindeki ortaklarla görüşmelere girdiler. Bu görüşmeler neticesinde hemen bir seçim yapılması, arkasından bir seçim yapılması, 1977 seçimlerinin yapılması gündeme geldi. İşte bu 1977 seçimlerinin neticesinde kurulan ikinci koalisyon bu hizmetleri yaparken yeni bir seçimin yapılması mümkün olmadığına göre, daha yeni seçimden çıkıldığına göre bir şeyler yapılmalıydı. Güneş motel tezgahları kurulmalıydı. 11 tane Adalet Partili milletvekili bu partilerinden istifa ettirilecek, kendilerine bakanlık verilmek şartıyla Cumhuriyet Halk Partisi'ne geçmiş olacaklardı. Veyahut da geçmeseler bile hükümete bağımsız olarak destek vermiş olacaklardı. 11 tane bakanın efendim milletvekilinin desteğiyle Cumhuriyet Halk Partisi yeniden bir hükümet kurarak ikinci Milliyetçi Cephe hükümetinin istifa ettirilmesi suretiyle memlekette yeni bir kaosun kapıları açılmış idi. Bu kaosa göre döviz ortadan kaldırılacak. Dövize muhtaç olacağız. Benzin kuyrukları oluşacak. Demir kuyrukları oluşacak. En hayati maddeler tuz, yağ ne varsa bunlar kara borsaya düşecek idi. Türkiye yokluklar ülkesi olmak durumuna gelmiş olacak idi. Güneş motel kararları bugün politika hayatımızda gerçekten de efendim yüzümüzü kızartacak pazarlıkların yapılmış olduğu bir olay olarak politik hayatımıza bir leke olarak geçmiş olacaktı. Sonradan yüce divanlar kurulacak, rüşvet çarkları ortaya çıkarılacak, efendim hapis hayatları yaşanacaktı ama milletimiz bütün bu yaşananları efendim görmeye adeta mahkum edilmiş olacaktı. 1980 yılı 12 Eylül ihtilaline kadar bu kargaşa bu şekilde devam edip gelecek idi. Süremiz burada sona erdi efendim. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Bereketle kalın.